Evet. Yine mahlep ağacına şu ikisini <clears throat> dilcikli yaptık. O zaten klasik artık. Yeni aşı yapıyoruz bakın. Bunu da tam yarma yapacağım karşılıklı. Şunu şöyle açtık. Bakın iki taraflı çentiklerimiz de tamam. İncelttik. Ve şuradan da hafiften yol verip iki taraflı şöyle tutarak bakın. Horoz da bu arada evet. Bakın tık tık tık. Sağa sola kaydırmadan. Evet. Alt taraf biraz şey olduğu için. Evet. Hafiften bir eğim var o yüzden. Evet. Tekrar bir daha ayarlayalım. Eğimden dolayı sıkıntı yapıyor. Ha. Evet. Çok güzel. Bakın. Yakından. Gördünüz mü? Bakın. Sıkıştırdığımız zaman anahtar kilit modeli gibi. Evet. Arkadaşlar sararken çok hassas olmak lazım. Bu alt tarafta yine hafiften bir boşluk bırakıyoruz her zamanki gibi. Evet. Şurada küçük bir göz var ama onu kullanmak istiyordum da neyse. Evet. Arkadaşlar eldivenle iş yapmak işi bu ince işlerde gerçekten tavsiye etmiyorum. Bakın. Tekrar alalım. Hop. Ee, şöyle ya rahat rahat. Şurada bir gözümüz var. O küçük bir göz. Onu değerlendirmeye çalıştım da neyse. Artık o da gitti.
Yine bunu da poşetle de sarıyoruz. Bunlara talaş kullanmıyorum çünkü gerek yok. Bunlar küçük. Hop. Şuradan bir tane gözü bakın içine alıyorum. Bu garanti göz olsun. Evet. Hop. Pratik bakın. beş dakikada Beşiktaş. Evet. Üstüne de göze zarar vermeden bitti. Bu kadar. Herkese selamlar. Evet.